gidiyorum birileri haber, Bak bazen de sen kırıyorsun kalem Korkabilirsin önümden korkmuyorum bir ben Gece 0034 plaka Aa seni yakıp kavuruyor bu yaka Bebeğim gelmelisin ama ben bence bu yana Ey yeminim korkutur seni bu vaka Aa nasıl nasıl alışırsın kötü tarafıma Bir yumruk atarım diğeri kaçar o tarafa Sonucu kötü olur bebek yapamaz Bakara bu benim işim o yüzden arkamda olmam Çift. Durmam yolum hep düz Kahkahalara bo hadi beni Ha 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 kalabına tüy Gülüyorum bebek çünkü akıyor bugün Vah vah düşer sigaradan tüy Yaşıyorum ama bugünü mutlu bir gün Yanıyorsun bül Bül avucu göster seviyor ona dül Gül anlamadım boşa geçti bu kadar çok romanım. Bir silen sesi gibiyim bu kulakları kapatın Zor olur buna alışması anlamadan kaçarım Ah bütün mermileri saçarım Bırık